Herkese merhaba, ben Aybars. Bu videomda Iğdır seyahatimin ikinci partını izliyor olacaksınız. İyi seyirler. Evet, tekrardan Iğdır merkeze geldim. Şimdi Iğdır merkezde Mehmet Çavuş anıtı, Mehmet Çavuş şehitliğine geldim. Şöyle arkamda göstereyim. Buranın hikayesi ise 14 Kasım 1920'de 15. Kolordu Iğdır'a geldiğinde, kuşatmak için geldiğinde Iğdır'ın kurtuluşunun en büyük sebeplerinden, en büyük fayda sahiplerinden biri olan Mehmet Çavuş bu savaşın ilk şehidi. Bu güzel yeşil Iğdır'ı, bu toprakları Ermeni işgalinden kurtarmasına sebep olan, kurtarmasını sağlayan Mehmet Çavuş Çankırılı ve buranın ilk şehidi. Mehmet Çavuş şehitliğine aynı zamanda terör belasından, terörden dolayı şehit düşen kahraman Türk askerlerinin şöyle anıtları da yapılmış durumda. Jandarma Er Mehmet Öner. Doğum tarihi 23 Kasım 1971, şehit düştüğü tarih 06.09.1992. Hakkari, Şemdinli, Akyütün Köyü. En son restoresi de 2020 yılında Iğdır Valisi tarafından bu hale getiriliyor. 1920'deki bu savaş bittikten sonra buraya bu şehitlik yapılıyor. Ama tabii ki 1980'e kadar aynı şekilde devam ediyor. 1980'de o dönemin rahmetli belediye başkanı burayı düzenliyor ve bu zamana kadar da yani yer yer zaman zaman tekrardan restore edilerek bu hale geliyor. Biraz daha bahsetmek gerekirse arkamda 3 tane büyük bayrak görüyorsunuz. 3 kıtaya hakimiyet kurmuş Türk devletlerinden, yani Osmanlı'dan, Türklerden bahsediyor bu 3 tane bayrak. Arkamda 12 tane de küçük bayrak var. Bu 16 tane de Türklerin kurmuş olduğu 16 tane Türk milletini, Türk devletini temsil ediyor. Git evladım, yıllarca ben oğulsuz kalayım. Şu yaralı bağrıma kara taşlar çalayım. Hadi yavrum, hadi git. Ya gazi ol ya şehit.
Evet, şimdi buraya da gördükten, ziyaret ettikten sonra arkadaşım almıştı hatırlarsınız. Iğdırlı Deniz. Şimdi beni alacak. Burada Ermeniler tarafından katledilen Türkler adına yapılmış bir anıt var. Aynı zamanda müze. Şu anda açık mı değil mi bilmiyorum ama birazdan kendisi arabasıyla gelip beni Ermeniler tarafından katledilen Türkler anıtına, Türkler Müzesi'ne götürecek. Neydi adı?
Ermeni soykırım anıtı. Bunun hikayesi şu. Şimdi Iğdır Ermenistan'a sınır bir yer. Aynı zamanda Ermenistan'ın başkenti Erivan'la bitişik. Arada sadece Aras Nehri geçiyor. Hemen şuradan görürsen şu sol tarafta ağaçların bulunduğu yerde 1 kilometre ilerisi Ermenistan'ın başkenti Erivan.
Ağaçların arkası.
Tam dibindeyiz, evet. Ermenilerin rakımı biraz yüksek Erivan'ın. Oradan baktıklarında hem kılıcı görüyorlar hem de Ağrı Dağı'nı görüyorlar. Şimdi buralar önceden Ermeni yerleri olduğu için Ağrı Dağı'nın ismi de Ararat.
Ararat.
Ararat Dağı eski ismi, Ermenilerin koyduğu bir dağ. Tabii bizde kaldığı için, şu an bizim dağımız olduğu için hep onların içinde bir ukde olarak kalmış. Onlar şu an Ermenistan'dan baktıklarında Ağrı Dağı'nı ve Ermeni soykırım anıtını görüyorlar yani.
Şu anda da görünüyor yani.
Tabii ki görünüyor.
O zaman inip görelim.
Buranın, evet.
Burası aynı zamanda müze mi acaba şurası?
Bunun alt tarafı aynı zamanda müze. İçinde bizim Iğdır'ın belli başlı birkaç tane köyünde yapılan toplu kazı, toplu mezar kazısı çalışmalarında Ermenilerin soykırım yaptığına dair toplu kemikler, toplu katliamları gösteren tabii gerçek kemikler var.
Gerçek olan şeyler.
Müzenin içinde işte bu kemikler var ve soykırım yaptığına dair bazı materyaller, resimler ve görüntüler var. Şu an kapalı mı açık mı bilmiyorum. Onları da görebilirsin. Ve Azerbaycan Cumhurbaşkanı'nın
Haydar Aliyev.
Haydar Aliyev'in babası İlham Aliyev'in buraya özellikle sadece bu müze ve bu anıta hediye olarak gönderdiği çok muazzam bir silah var.
O da burada.
O da burada. Sergileniyor şu anda burada. Açıksa onu da görebiliriz yani.
Neden kendi ülkelerinde sergilemek yerine buraya göndermişler?
Şimdi Ermeniler, Ermeni ile Azerbaycan arası bir yıllardan beridir bir Karabağ'dan dolayı birbirlerini sevmiyorlar.
Evet.
Bu anıt yapıldığı için İlham Aliyev'in de hoşuna gidiyor, buraya hediye olarak gönderiyor.
Hediye olarak. Şimdi bunların temsil ettiği şeyler vardır değil mi? 5 tane mi var? 5 tane.
Beş Kılıç bu Türkiye'nin en büyük soykırım anıtı. Soykırım dalında Türkiye'nin en büyük müzesi.
En büyük. Galiba bir de Türkiye'nin en uzun anıtıymış.
En uzun, evet.
47 metre. Okudum onu galiba.
Doğru.
Doğru.
Evet.
Şöyle 5 tane kılıcın yukarıda birleşmesi. Yani 1 kilometre sonra direkt Erivan başlıyor. Başkent.
Direkt yani sınırdan sonrası Erivan.
Tabii. Tabii Erivan. Yani Erivan'la bizim aramızda kuş uçuşu 5 kilometre yok yani. Şu arkada gördüğün dağlar var ya. Şimdi orada Halfeli köyü var.
Şurada.
Evet. Orada Halfeli köyü var. Halfeli köyü hemen dağın yamacının başlangıcında. Halfeli köyünü geçip dağa doğru çıktığımızda dönüp arkana baktığın zaman akşamları özellikle 3 ülkeyi oradan görebiliyorsun. Bak 3 şehir demiyorum.
Aynı anda.
Ermenistan'ın ışıklarını görüyorsun Erivan'ın, Türkiye'de Iğdır'ı görüyorsun ve Azerbaycan'da Nahçıvan ışıklarını görüyorsun.
Vay arkadaş.
Bizim Aralık yani sınır ilçemizde ondan dolayı her sene 3 ülke bir ilçe festivali yapılır.
Azerbaycan oldum olası Türklerin dostudur biliyorsunuz. Ama Iğdır bambaşka bir şey. Haydar Aliyev, İlham Aliyev bir park yaptırmış. Haydar Aliyev Parkı. Şu anda tadilatta. Daha öncesinde yapılmış ama şimdisinde tekrardan yapılma aşamasında ve tüm masraflarını da aynı şekilde Azerbaycan'ın karşılayacağı söyleniyor. Burada da sembolik amaçlı Azerbaycan ve Türkiye bayrağı var. Şimdi bir de Iğdır'ın trafiğe kapalı çarşısını gezelim. Evet, Selami abinin baharatçı dükkanına geldik.
Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk.
Biz sana bir çay ikram edelim.
Iğdır'ımızı.
Aslında bu baharat salamının spesiyali denilir. Yani Iğdır çayı.
Iğdır çayı.
Aynen.
Kış çayı için abi. Sen
He sen.
onun içinde tarçın, zencefil, zerdeçal var küplerin içinde.
Hı hı.
Mersin yaprağı var, ıhlamur var. Limon bıraktıysan limon var. Hatmi çiçeği var.
Hatmi çiçeği.
Evet, bunlar var.
Tamamdır.
Teşekkür ederim. Ağzına sağlık.
Teşekkürler.
Ay oradan zor.
Bu da onun sevgisi olsun.
Bu nedir abi attın en son?
Karışık tarçın, zencefil, karanfil, havlucam.
Şahin kardeş Iğdır'ımızın meşhur aktarcısı Selami kardeşimizin yanına geldi. Selami kardeşimiz bugün tatilden döndüğü için pek aktif konuşamıyor.
Daha moda girememiş.
Yardımcı olmaya çalıştı.
Çalışma moduna girememiş.
Ama Selami kardeşimiz Şahin kardeşimize ikram olarak bir Iğdır'a ait has olan kış çayını yaptı.
Bitkisel kış çayı yaptık.
İnşallah Şahin kardeşimize şifa olur.
Onu beğenir.
Selami kardeşimiz de yarım metrelik dalganın içine tak <laughs> takla.
Evet.
Abi eline sağlık.
Afiyet olsun.
Geçen Selami kardeşim Alanya'ya tatile gitti abi.
Aha. <laughs>
Canlı yayın Facebook'ta ben de izliyorum arkadaşım. Sevdiğim bir dostum. Geçen baktım dalga karşıdan geliyor. Turistler hep dalgadan çıkmış. Bu Iğdırlı olduğu bilir ya da hemen gitti dalgaya böyle kendini atar atmaz dalga çekildi.
Tabii ya.
Selam balık gibi suyun içinde kaldı. Beni girme tuttu. <laughs> Ya Selami bir tanesi ya vallahi.
Eyvallah abimiz.
Abi sporcu musun?
Biraz yapıyorum bir şeyler.
Belli oluyor abi.
Küçük çaplı.
Belli oluyor abi. Küçük çaplı değil bence.
Yeni başladım. Bir 3-4 aydır.
Hayırlısı olsun inşallah.
Öyle ağırlık kaldırır ki hiç kaldırmaz.
Amin. Ya bize kadar. <laughs>
Şeker atmaya gerek yok buna. Evet, Selam abinin yaptığı Iğdır çayını içtim. Daha önce hiç tatmadığım bir tat. Birçok şeyde faydası olduğunu söyledi Selam abi. Selam abi kameranın arkasındasın. Faydalarını söyler misin bana bunun?
Kardeşim o C vitamini içerir. Bu gribe karşı, öksürüğe karşı, nefes dargınlığına karşı çok çok iyi bir üründür. Kardeşime diyeyim, bu soğuk algınlıklarının kırgınlıklarını giderir. Faydası çoktur. Yani içerisinde atom karışımı dediğimiz bir ürün var. Bin bir türlü derde devadır. Yani bu bize özel bir ürün.
Yani ne diyoruz? Videoyu izleyenlere Iğdır'a yolunuz düşerse,
Iğdır'dan baharat salamının spesiyalinden alın.
evet, benim de selamımı söyleyin.
Paranız olursa da alın, olmazsa da alın.
Çok güzel misafirperverliği var. Mutlaka yolunuz düşerse uğrayın.
İnşallah. İnşallah. Paranız olsa da alırsınız, olmasa da alırsınız.
Olmasa da.
Eyvallah.
Evet, Iğdır'da son gecem. Sabah erkenden kalkıp Aktar'daki Selami abi beni kayısı bahçelerinin, kayısı ağaçlarının olduğu yere götürecek. Sonbaharda kayısı çiçekleri açıyormuş. İşte bu da Iğdır'ın da sembollerinden biri aslında kayısı.
Evet. Iğdır sabahından, Iğdır'da son sabahtan herkese merhaba. Baharatçı Selami abi dükkana girer girmez beni çok güzel karşılamıştı ve şimdi sabah saat 8.30 ve beni alıp kayısı bahçelerinin olduğu bir köye, bir yere götürecek. Ardından ben artık Ağrı Doğu Beyazıt yolcusuyum.
Iğdır'ın simgesi. Yani göç zamanı tabii Iğdır'a epey bir leylek göç eder.
Leylek de mi?
O leylekler burayı sıcak olduğu için tercih eder. Sonra belli bir zamandan sonra göç edip, yani çok leylek vardır Iğdır'da. Denk gelirse. Burada vardır şimdi yuvalar falan da vardır.
Şimdi kayısı simgesi aslında şeyin, Iğdır'ın.
Aynen.
Leylek simgesi.
Aynen. Bir de baharat salamı.
Bir de var mesela. <laughs> Şimdi merkeze yaklaşık böyle bir yarım saat mesafedeki bir köye geldik, batıya doğru. 1919'da Ermenilerin bu köyü basıp insanları katlettiği bir köy. Onların anısına da bir tane şehitlik yapılmış.
Katledilenler tarafından katledilen 15 şehidin anıt mezarıdır. Mutlaka burada bunlar toplu olarak mezarları buradadır.
Şu an yer altında.
Bence.
17 Eylül 1919.
Yani Ermeniler zamanında burada katliam yapmış. Sonra tabii ki bir şekilde toparlanma olmuş. Bunları buradan def etmişler.
Bu köyde mi yapılmış yoksa?
Tabii bu köyde çok insanları yakmışlar.
Hak Mehmet.
Hak Mehmet Köyü. Yani Iğdır'ın
Köyün adını nasıl almış acaba Hak Mehmet?
vallahi o kısmını bilmiyorum. Köyün ismi Hak Mehmet'tir. Bu köyde çok katliam olmuş. Yani insanları evlere sokmuşlar. Evlerde her tarafı kapatıp ateşe vermişler. Çok insana zulmetmişler.
Nasıl vicdandır ya?
Tabii ondan sonra da zulmeden zulüm görecektir diye bir söz var, unutmayın. Kim zulmediyorsa sonucunda zulüm görecektir. Sonrasında da bu işte şehitlik, anıtlık böyle bir şey var.
Şimdi köylerden birine geldik. Bir mola verdik ve köy kahvesinde çay içeceğiz.
Selamünaleyküm. Kahvede çalışan aşraftır. Burayı. He. O nereden çıktı abi? Yok. Kaçta gedirəm? 8-9 gibi gedirəm.
Iğdır'ın meşhur olan birçok şeyi gibi patlıcan reçeli de çok güzel. Şimdi köy yolundan giderken burada bir tane teyzeler kazanları kurmuşlar, patlıcan reçeli yapıyorlar.
Şimdi bak.
Pişmiş hali de patlıcanımızın.
Bak.
Bu da
Göstereyim.
Bunun bir video.
haşlanmış hali de.
Şu an haşlanıyor.
Bu haşlanır.
Bunlar haşlanıyor.
O da pişmiş halidir.
Kaç saat haşlanıyor teyze burada?
Vallahi bir saat, 1,5 saat falan haşlanır.
3 saat da başlandı.
Ha, 3 saat ancak başa gelir.
Yani bu Iğdır'ın
Sonra şekere yatırıp reçelini yapıyoruz işte.
1,5 saat haşlanıyor.
Evet, hı hı.
Şekere ne kadar duruyor abla?
Şekerde de sert olana kadar dururdu.
Şekerde de 2 saat falan durur.
2 saat falan durur işte.
Normal 2 saatten ancak kıvamını bulur.
2 saat şekerde.
Kıvamını bulsun diye.
Evet.
Hı hı. İşi doğal zaten.
Hepsi doğaldır. Yaptığımızın hepsi.
Bu zaten hele yapılmıyor. Bu sadece haşlanır. Haşlanmış hali bunlar.
Elinize kolunuza sağlık.
Teşekkürler, Allah razı olsun.
giden yok biberler de çek. Patlıcan normal patlıcandır, küçük.
İstanbul'da böyle ben görmedim küçük patlıcan.
Küçük patlıcandır. Bunlar reçellik patlıcan.
Bunlar küçük reçelik patlıcandı işte onlar.
Şöyle patlıcan reçeli. Neydi abla? Ay Yıldız Kooperatifi.
Ay Yıldız Kadın Kooperatifi.
Evet, Iğdır'da Ay Yıldız Kadın Kooperatifi'nin yaptığı
Patlıcan Köyü.
patlıcan reçeli.
Bunlar elma ağaçları.
En son Şanlıurfa'da görmüştüm isotları böyle
Evet. Ya bizim burada o kadar yaygın değil ama bunlar da yapıyor.
rengarenk, vallahi çok güzel ya.
Bak şurada domates kurutmuşlar. Yok, kapya biberdir herhalde küçük.
Bunlar acı turşuluk biber mi acaba?
Hı hı.
Kayısı bahçeleri şöyle sarı, sapsarı ve çok güzel bir manzaraya sahip. Şimdi aralarında birazcık dolaşacağız. Kayısı ağaçları, Iğdır kayısı ağaçlarının arasında.
Iğdır'ın en küçük kayısı bahçesidir. Yani burada ufak bir bahçedir. Öyle bahçeler var 200 ağaç, 300 ağaç, 500 ağaç var.
Ama biz yolda gördüğümüz en güzel manzarası olan buydu.
Yani biz sadece güzel bir manzara yakaladık. Onun için buraya geçtik. Baksana ağacın güzelliğine.
Bunlar da yaz aylarında bildiğin kayısı veriyor.
Tabii, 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 tabii.
Sağ olsun Selami abi beni çok güzel yerlere getirdi. Kayısı bahçelerini gördük. Buradaki Ermenilerin zulmünde vefat eden, şehit olan kişilerin şehitlik anıtını gördük.
Hakmehmet Köyü'nü ziyaret ettik. Çok güzel bir çay içtik. Ve şimdi sağ olsun beni tekrardan merkeze geri götürüyor. Artık Iğdır seyahatim çok güzel bir şekilde sona ermiş oldu.
Bu tam değil. Bir daha gelişinde daha iyi yerlere götüreceğim seni.
Öyle mi?
Tabii burada Tuzluca'nın Ekerek köyü var. Çok çok güzel yerler var. Sadece vakit darlığından dolayı seni götüremiyorum oraya. İnşallah borcum olsun.
Estağfurullah. Bir dahakine inşallah. Zaten Iğdır'ı çok sevdim. Iğdır'da bir abim oldu.
Eyvallah. Sağ ol kardeşim.
İnşallah bir dahakine Iğdır'a geldiğimde gezeceğim.
Ha, buradan Ağrı Dağı'nı da göster.
Ağrı Dağı'nı da göstereyim.
Yani Ağrı Dağı %80 bizim Iğdır topraklarındadır. İsminin Ağrı olduğuna bakmayın. O Iğdır toprağında olan bir dağdır. O da bizim dağımızdır. Saygılar, sevgiler.
Tek eksik şeyi dağ çıkış yolları o tarafta olduğu için değil mi? Ama aslında %80'i Iğdır topraklarında.
Aynen. Iğdır topraklarındadır.
Evet arkadaşlar, Iğdır seyahatim burada sona ermiş bulunmakta. Bir sonraki videomda sizlerle beraber Ağrı'da, Doğu Beyazıt'ta olacağız. Bana destek olmak adına videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.